Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Türkiye'ye 50 milyar dolarlık büyük fırsat. Ekonomi alanında atılan başarılı adımlar Türkiye için büyük fırsatları da beraberinde getiriyor. Yakın bir zamanda Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında yapılan kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması iki ülke arasındaki ticaret hacmini üst seviyelere çıkarmaya başladı. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Dubai ve Kuzey Emirlikleri Türk İş Konseyi Başkanı Kanat Kutluk, Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasındaki ticaret hacmine gelecek 5 yıl içerisinde bugüne kadar ulaşılan 18 milyar dolara 50 milyar dolar daha eklenebileceğini belirterek, Cumhurbaşkanları seviyesinde güven temeli oluşturuldu. Bunun üzerine bizim bir şey inşa etmemiz daha kolay oluyor, dedi. Kutluk yaptığı açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında son dönemde oluşan bahar havasının güzel bir atmosfere dönüştüğünü söyledi. İki ülke ekonomisinin rakip değil birbirini tamamlayan ekonomiler olduğunu belirten Kutluk, 17 yıldır bu ülkede yaşıyorum. Burada gördüğümüz en önemli şey Birleşik Arap Emirlikleri'nin küçük ama efektif yüksek teknolojiye yatırım yapması. Burası Afrika'ya, Asya'ya, Orta Doğu'ya açılan firmalar için bir cennet. Bu cennet önce vergi cenneti olarak sunulmuştu. Daha sonra bir yaşam cenneti olarak sunuldu. Burada Türk topluluğu yaklaşık 50 bin kişiye yaklaştı. Bunun büyük bir çoğunluğu neredeyse 45 bini Dubai'de yaşıyor. Bu insanlar burada sadece ekonomik olarak değil, aynı zamanda sosyal, kültürel ve hayat tarzı olarak da çok memnun. Birleşik Arap Emirlikleri'nin en önemli başarılarından bir tanesi de bu değerlendirmesinde bulundu.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.